Osmanlı İmparatorluğu'nun Dağılma Döneminde Ordu Siyaset İlişkisine Genel Bir Bakış adlı bildirimi sunacağım. Malumunuz olduğu üzere Osmanlı İmparatorluğu beş dönemde incelenebilir. bin iki yüz doksan dokuz bin dört yüz elli üç yılları arasında kuruluş, bin dört yüz elli üç bin beş yüz yetmiş sekiz Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüne kadar olan yükselme dönemi, bin beş yüz yetmiş sekiz bin altı yüz dokuz Zenta bozgunu sonrasında Karlofça Antlaşması'yla duraklama, bin altı yüz doksan dokuz bin yedi yüz doksan iki yılında arasında Yaş Antlaşması'na kadar olan süre gerileme, bin yedi yüz doksan iki ile bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında parçalanma dönemi malumunuz olmak üzere bilinmektedir. Ben sadece bin yedi yüz doksan iki ile bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikiyi kapsayan dönemi ana hatlarıyla Eisenstadt'ın modernleşme kuramında bizim merkez kenar teorisi olarak bildiğimiz modernleşme kuramı bağlamında anlatmaya çalışacağım. Yalnız malum olduğu üzere yüz otuz iki yıllık bir süreyi tek kuramda incelemem hani biraz zor olacak. Fakat yani en az yani bin dokuz yüz sekiz yılından bin dokuz yüz on sekiz yılına kadar olan sürede askeri gelenek kuramı, Samuel Huntington'ın kurumsal ayrım kuramı gibi bazı kuramlarda da bu konu incelenebilirdi. Yalnız yani şu anda da modernleşme ile ilgili toplumumuzda hani bazı modernleşmenin getirdiği sıkıntılar yaşanmaktadır yani. Bu tam olarak konumuzu ilgilendirmemekte. Ben sadece ordu siyaset ilişkisine odaklanacağım. bin yedi yüz seksen dokuz yılında üçüncü Selim Fransız İhtilali ile birlikte tahta geçtiği zaman Osmanlı ile Rusya arasında bin yedi yüz seksen yedi bin yedi yüz doksan iki savaşı cereyan ediyordu. Üçüncü Selim tahta çıktığı zaman ülkenin içinde bulunduğu zor durumun farkındaydı. Merkezi otoriteyi tehdit eden, tehdit eden durumlarının farkındaydı. Bu nedenle askeri alanda öncelikle yenileşme faaliyetlerine başladı. Daha sonra bin yedi yüz doksan üç yılında Nizam-ı Cedid ordusunun modern orduya geçişin ilk adımı atıldı.
Üçüncü Selim'in yaptığı bu ıslahat hareketleri başta ulema ve Yeniçerilerin tepkisini doğurduğundan İstanbul'da bin sekiz yüz yedi yılında Kabakçı Mustafa önderliğinde gelişen isyan sonucunda üçüncü Selim tahttan indirildi. Yerine dördüncü Mustafa geçti. bin sekiz yüz sekiz yılında Kırım, Kırım'dan gelen Alemdar Mustafa Paşa'nın müdahalesiyle dördüncü Mustafa tahttan indirilip yerine ikinci Mahmut geçti. Yani kısaca bu dönemi böyle özetledikten sonra İkinci Mahmut da üçüncü Selim gibi öncelikle askeri alanda reform hareketlerine başladı. bin sekiz yüz sekizde Sekban ordusunu kurdu. Bu yine ulema ve Yeniçerilerin tepkisini aldığından dolayı bu nedenle Yeniçeriler ayaklandı ve bir takım ciddi olaylar olmuş bu dönemde. İkinci Mahmut tekrar bu orduyu, Sekban ordusunu terhis etmek zorunda kalıyor. Ta ki bin sekiz yüz yirmi altı yılında İkinci Mahmut tekrar Eşkinci Ocağı'nı kurması bardağı taşıran son olay olmuş. Fakat İkinci Mahmut Yeniçerilerin daha önceki eylemlerinin farkında olduğu için bunda daha hazırlıklı reaksiyon gösterip kısa sürede İstanbul'da hani malum olduğu üzere Yeniçeri kışlalarını topla vurmak suretiyle ve diğer ordunun kesimlerinden aldığı destekle Yeniçeriler, Yeniçeri Ocağı kanlı bir şekilde kaldırılıyor. Yani bazı kaynaklara göre beş bin, bazı kaynaklara göre otuz beş bin Yeniçeri öldürülmüş. Yani tarihte hepimizin malum olduğu üzere vakayı hayriye olarak tarihteki yerini alıyor bu olay. İkinci Mahmut döneminde esasen hani birçok yenilik yapılıyor. bin sekiz yüz yirmi yedide Tıbbiye, bin sekiz yüz otuz dörtte Harbiye Mektebi'nin açılması, daha öncesinde Mühendishane Bari Hümayun gibi bir takım yenilikler var. Ama İkinci Mahmut döneminin en önemli ya, askeri alanda yapılan yeniliklerin başında devlet yönetiminin ulema ve yani ilmiye ve askeri sınıftan alınıp mülkiye sınıfına verilmesi olmuş. Yani en önemli yenilik diyebiliriz. Ki tarihi kaynaklarda İkinci Mahmut döneminde gerçekleştirilen yeniliklerin en mühimi olarak hani bu olay gösterilmektedir.
Bu hareketle ikinci Mahmut yani ordunun siyasete karışmasını engellediği gibi orduyu yönetimden uzaklaştırarak bağımsız olarak hareket etmesini de engellemiştir. bin sekiz yüz otuz dokuzda Tanzimat, bin sekiz yüz elli altı yılında Islahat Fermanı ile bazı askeri alanda yenilikler meydana gelmiş. Bunlar arasında kısaca şöyle söyleyeyim. bin sekiz yüz kırk üç yılında rütbelerle ilgili, Islahat Fermanı ile azınlıkların asker, askere alınmaması ile ilgili bazı düzenlemeler yapılıyor. Tabii bu Osmanlı toplumunda özellikle Tanzimat reformlarına karşı bir tepkiye sebep olmuş. İşte modernleşmenin Osmanlı İmparatorluğu'nda yarattığı olumsuzlukların ilk tepkisi bin sekiz yüz elli dokuz yılında Sultan Abdülme-, Abdülmecid'e Kılıç Ali Paşa Camisi'nde üstlenen bir grup tarafından suikast girişiminde bulunmak isteniyor. Son anda son anda ihbar edildiği için olay başarısız olmuş. Olaya karışan, yani içinde ulemadan askerler, mektep öğrencileri, bir hoca, bir de tarikat şeyhi var. Yani bunlar daha sonra kule...
Hakan, Hakan Hocam toparlarsak süremiz daralıyor.
Tamam hocam.
Son üç dakikada toparlarsanız sevinirim.
Tamam hocam. Kuleli vakası olarak bu olay tarihe geçiyor. Daha sonra ikinci Abdülhamit, Abdülhamit Meşrutiyeti bin sekiz yüz yetmiş altı yılında ilan etmek üzere tahta geçti, geçip birinci Meşrutiyeti ilan ediyor. Daha sonra ikinci bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz doksan üç Harbi dediğimiz savaşın başlamasıyla ikinci Abdülhamit tekrar Meclis-i Mebusan'ı kapatıyor. Bu da başta aydınlar ve askerler, askerler olmak üzere bazı kişilerin tepkisine yol açmış. Askeri okullarda özellikle gelişen yaygın muhalefetin sonucunda bin sekiz yüz seksen dokuzda Osmanlı İttihat Cemiyeti, bildiğimiz İttihat ve Terakki Cemiyeti kuruluyor.
Atayım.
Bu dönemde ayrıca üçüncü Ordu'daki subaylar, subaylar da özellikle siyasetle ilgileniyorlar.
Link, link göndereceğiz. Var mı burada?
Resneli Yüzbaşı Niyazi'nin bin dokuz yüz sekizde tahta bin dokuz yüz sekizde Makedonya'da dağa çıkmasıyla başlayan sürecin sonucunda yirmi üç yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet tekrar ilan edilmiş.
Şekil var mı? İki yazar.
Mustafa Kemal Atatürk Selanik'te İttihat Terakki'nin ikinci kongresinde ordunun siyasetten uzaklaştırılmasına yönelik talepleri de dönemin İttihatçı liderleri tarafından kabul edilmiyor. Kabul edilmiyor. Yani bunların stratejisi çok önemli orduyla ilgili.
Hangi üniversitede?
İktidarın temininde ve idamesinde ordunun desteğinden sağlanma politikasını izlemişler İttihatçı yöneticiler.
Özellikle Üniversitede. Üniversiteden
Dolayısıyla orduda görevli personel cemiyetten ayrıldığı zaman cemiyetin parçalanma tehlikesini göz önüne aldıklarından Atatürk de bu konuda zıtlaşıyorlar. Atatürk de bu olaydan sonra İttihat Terakki Cemiyeti ile tamamıyla fiili ilişki kesiliyor. Tabii bu politikaya muhalefetin de tepkisi gecikmiyor. Muhalefet de ordudan
Hoca Üniversitesi.
ordudan bazı taraftarlar buluyor. Bunun sonucunda bin dokuz yüz on ikide Alasgar Zabitan grubu kuruluyor. bin dokuz yüz, yani bu konu özellikle çalışma yaparken dikkatimi çekti. sekiz Ekim bin dokuz yüz on ikide Karadağ Osmanlı'ya savaş açtığı gün meclisten şöyle bir kanun çıkıyor. Ordunun siyasetten uzaklaştırılmasına yönelik kanun aynı gün çıkıyor. Tesadüf bu. Yani savaşın başladığı gün böyle bir karar alınıyor. Ya onun da farklı nedenleri var. Süre kısıtlılığından dolayı tam anlatmayacağım. Maalesef dört tane Balkan devletinin karşısında Osmanlı ordusu çok ağır bir yenilgiye uğruyor ve tarihi kaynaklarda bu bozgun olarak nitelendiriliyor. Daha sonra Enver Paşa, o zaman rütbesi Yarbay, bin dokuz yüz on üçte yaklaşık iki yüz kişiyle birlikte Baba Ali baskınını gerçekleştiriyor. Bu, bu esnada Sadrazam ve dokuz kişi öldürülüyor ve İttihat Terakki Cemiyeti tamamıyla devletin kontrolünü ele alıyor bin dokuz yüz on sekize kadar. Daha sonra gelişen olaylarda hepinizin malum olduğu üzere otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros, bin dokuz yüz yirmi yılında da Sevr Antlaşması'nın imzalanmasına mütakip bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatın kaldırılmasıyla Osmanlı Devleti fiilen yıkıma uğruyor. Yani buraya kadarki anlattığım çerçeve yüz otuz iki yılın ana hatlarıyla askeri ve ordu siyaset ilişkisinin genel bir bakış açısıydı. Ben kuramsal olarak süremiz var mı hocam?
Hocam süremiz e, bitti ya. Yani Son bir dakika bir toparlarsak diğer arkadaşlara şey kalsın.
Tamam hocam. Tamam hocam. Eisenstadt'ın modernleşme kuramında özetle modernleşme sürecinin yeni sorunlar ve yeni seçkinler ürettiğinden bahisle bu seçkinlerin giderek devlet yönetiminden söz sahibi olduğu, devletin yönetim şeklini değiştirdiği ve yöneticileri fiilen etkilediğinden bahsediyor. Biz buna merkez kenar teorisi diyoruz. Tam olarak Eisenstadt'ın ifade şekli böyle. Aynı zamanda Eisenstadt seçkinlerin toplumda farklı önemlerin olduğunu, yani toplumda seçkinlerin diğerleri arasında öne çıktığını da belirtmiş. Tam olarak ifadesi bu şekilde. Ben çalışmamda şunu ortaya çıkardım. Özellikle askeri alanda yapılan reformlara Tanzimat ve Islahat Fermanı'nın getirdiği yenilikler de eklenince sivil asker ilişkileri arasındaki dengenin askerler lehine bozulduğunu, askerlerin ön plana çıkıldığı, bunun sonucunda ordunun hem toplumdan hem de diğer seçkinlerden ayrıştığını belirttim. Ayrıca reformların ordunun desteğiyle sağlanması, ordunun modernleşmenin öncüsü olarak görünmesine, ordunun da kendisinin reformların savunucusu olarak addetmesine yol açmış. İkinci Meşrutiyet'in ilanındaki ordunun rolü bu şekilde açıklanabilir. En nihayetinde çalışmanın en önemli noktası Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanmasıyla ilgili birçok hani teori nedenleriyle ilgili birçok söylem var. Yani bana göre Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasının en önemli nedeni bin dokuz yüz sekizde ordunun siyasete karışması ve bunun sonucunda sivil asker çatışmasının Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasında önemli bir rol oynaması, ordunun siyasete karışması ve bunun sonucunda meydana gelen sivil asker çatışması Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasının bence ve çoğu kaynaklarda bu şekilde geçiyor. Bence asıl nedeni bu. Teşekkür ederim hocam.